Seçmece filmlerin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizin için birkaç filmden bahsedeceğim. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. İsterseniz hemen başlayalım. Peeping Tom. Başrolünde Karl-Heinz Böhm'ün bulunduğu bin dokuz yüz altmış yapımı filmin konusu şöyle. Çocukluğu sorunlu geçmiş olan Mark Lewis bir katile dönüşmüştür. Kadınları öldürüyor ve ölümlerini kameraya çekiyordur. Mark alt komşusu Helen'le tanışır ve onunla yakınlaşır. Peki onu da öldürecek midir yoksa öldürmeyecek midir? Bu korku gerilim filmi benim için de found footage yani buluntu film türündeki görüntüleri içerdiğini gördüğüm en eski film. Daha eski bir filmde de var mıdır bilmiyorum. Günümüzde bazılarınca gelmiş geçmiş en iyi korku filmlerinden biri sayılan Peeping Tom, yayınlandığı zaman dönemin çoğu eleştirmenince yerden yere vurulmuş ve bu durum filmin yönetmeni Michael Powell'ın kariyerini kötü etkilemiş. Sonuç olarak eğer eski filmleri izlemeyi seviyorsanız Peeping Tom'u izlemenizi öneririm. Neighbors ve Neighbors iki Sorority Rising. İlk filmi de ikinci filmi de daha önce birlikte Mike and Dave Need Wedding Dates'in senaristliğini yapan Andrew J. Cohen ve Brendan O'Brien yazdı. Forgetting Sarah Marshall ile Storks'un yönetmenliğini yapan Nicholas Stoller çekti. İlk filmin kadrosunda, oyuncu kadrosunda Seth Rogen, Rose Byrne, Ike Barinholtz, Zac Efron, Dave Franco gibi isimler varken ikinci filmde bunlara ek olarak Chloe Grace Moretz, Beanie Feldstein ve Selena Gomez gibi isimler yer alıyor. İlk filmin kon-, konusuna gelecek olursak Kelly ve Mac Ratner yeni doğan bebekleriyle birlikte huzurlu bir muhitte yaşayan ve kendilerini yaşlı hisseden bir çifttir. Ama yanlarındaki eve yeni üniversiteli erkek öğrencilerden oluşan bir grup genç taşınır ve taşınır taşınmaz partilemeleriyle, yüksek ses çıkarmalarıyla bebekli çiftin huzurunu bozar ve eski huzurlu günlerini arayan çift ile öğrenci grubu arasında bir savaş başlar. Birbirlerini yıldırma savaşı. İkinci filmin de konusu aynı. Sadece orada erkek öğrenci grubu yerine kız öğrenci grubu var. Yani demem o ki ikinci film ilk filmi tekrar ediyor. Ve iki film de yer yer komik ve gerçekten eğlenceli filmler. Ama ailecek izlemeye uygun değiller. Bad Taste. Yüzüklerin Efendisi serisinin yönetmeni Peter Jackson'ın ilk uzun metraj filmi. Yeni Zelanda yapımı bir film. Daha evvel dördüncü seçmece filmler videomda Peter Jackson'ın bir başka filminden de bahsetmiştim. Eğer henüz izlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Bad Taste düşük bütçeli bir yapım. Filmin senaristleri Tony Hayles, Ken Hammond ve Peter Jackson. Evet, Peter Jackson aynı zamanda filmin senaristleri arasında yer alıyor. Hatta oyuncuları arasında da yer alıyor. Bu arada bunu yeni öğrendim. Peter Jackson bugüne kadar çektiği bütün filmlerinde oynamış. Tabi hep figüranlardan hallice rollerde oynamış ama bu film hariç. Bu filmde önemli sayılabilecek bir rolde oynuyor.
Diğer oyuncuların ismini saymayacağım çünkü bilindik isimler değiller ki zaten oyunculuklar da genel anlamda kötü. Ayrıca filmin müzikleri de kötü. Konusuna gelecek olursak Yeni Zelanda'nın bir sahil kasabası amacı galaksiler arası fast food zincirinin yemek menüsüne insan parçacıklarından oluşan yemekler eklemek olan uzaylılar tarafından işgal edilmiştir. Uzay Savunma ve İstihbarat Servisi bu işgali durdurma niyetindedir. Filmde hiçbir şeye hizmet etmediği gibi komik de olmayan bazı mantıksızlıklar var ve nedense bütün karakterler aptal. Sonuç olarak Bad Taste ne korku ne de komedi namına izleyicisine bir şey sunmayan başarısız bir film.